Herkese selamlar arkadaşlar, ben Frodo. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Maçımıza geçelim şöyle direkt. Şu bombayı ilk başta hep sallıyorum zaten. Bu maçta bir gariplik var. Niye? Çünkü maça başlarken genelde arkadaşlarımız çatır çatır sıkmaya başlardı arkadaşlar. Ne dediğim anlaşılmazdı yani. Bu sefer sıkmadılar. Niye bilmiyorum. Burada biri geliyor. Abicim ya. Ulan hassasiyet niye öyle oldu ya? Parmağım acayip kayıyor şu an ekranda. Yağ gibi kayıyor yani. Normalde bunu isterim olmaz şu an. Fena. Bir gariplik var. Lan öküze bak, adam gelmiş. Vay be. Tam bir öküz ya. Geber lan. Yine öldürüyordu beni ha. Adama bak. Parmağım niye böyle oldu ya? Ekranda şu an o kadar fazla kayıyor ki arkadaşlar, yani kontrol edemiyorum. Gel le böyle, gel buraya gel. Ben bir alışayım da sen dur. 10'a 3 öne mi geçti onlar, anlamadım ki. Bomba da atıyor baba baba. Gelsene hadi. Gel gel. Kimse yok burada, gel. Korkma. Niye biz geliyoruz da kardeşim çatır çatır. Ödlek. Analogu şu an kontrol edemiyorum arkadaşlar. Çok bir gariplik var yani. Adamlar 14'e 3 mü öndeler anlamadım ki. Biz mi öndeyiz? Dur dur sen dur. Niye çıkarmıyorsun kafanı kral? Vallahi hiçbir şey anlamadım şu an, bir gariplik var. Abicim niye arkadan vuruyorsun ya? Ulan takımda tek ben mi oynuyorum? Şuna bak. Harbiden takımda tek ben oynuyorum ya. Adam AFK. Maçı salmam biliyorsunuz arkadaşlar.
Gel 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 gel. Ulan ben gelince niye geri çıktın öküz? Geber lan. Bir alışamadım şu an ya. Geber lan. Gel gel üzerime gel. Raşla bana. Ah, illa arkadaki gelip vuracak değil mi? Alıyordum onu. Ulan ötlekler, ulan ötlekler. Oo, bir numara kendine gelmiş. Gelmiş de anca bu kadar gelmiş yani. Helal. Son anda aldım. Ulan adam var ya sırf karşı takıma kill vermek için gelmiş buraya ya. Ya kardeşim niye arkadan hep başkası bana sıkıyor? Hani başka biri yok mu? Niye hep ben ortada kalıyorum? Çünkü tek ben oynuyorum anasını satayım. Adama bak ya. Yanına adam gelmiş beni vuruyor. Adam dönmüyor bile arkadaşlar. Böyle oynayacaksan oynamasın daha iyi. Baksana bekliyor orada. Şu işe bak. Kralın da kaskı güzelmiş bu arada. Bize çıkmaz ki. Ulan ne pustum be. Sıkıldım senden artık ha. Her delikten bu adam çıkıyor. Bizim AFK'lar adamlar vurmuyorlar bile artık yani. AFK olduklarını anladılar. Vuramıyorlar mı bilmiyorum. Onları da vuramıyorsanız. Ulan en berbat oynayışımla bile sizi alıyorum lan. Bak yine çıktı bir yerden bak. Pusucuyu görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç beklemediğim bir yerden çıkıyor yine çat diye. Neredesin lan? Her yerden ses geliyor şu an. Gel gel sen gel daha gel. Oyuna bir alışamadım ki arkadaşlar.
Aa, nasıl alamadım ya? Arkadaki vurmuş beni. Üstteki vurdu beni. Onu da alıyordum. Celle bello. Gel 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 gel. Ben de şöyle bir yan tarafını açayım da. Kimi öldürdüm lan bombayla? Bizim takım mı öldürdüm? Gebersin abi. Bombanın sesini kasmıyor musun? Dana. Neredesin lan? Lan gel oğlum gel, korkma. Ananı satayım, mermi bitti ya. Öldürüyor, 75 vurmuşum adama. Mermi bitti, o da ölüyordu. Vektörün sıkıntısı da bu, hemen mermi bitiyor. Helal. Bir kişi öldürdü en azından. Ölümsüzlüğü falan mı keşfettin kardeşim? 2 saattir vurdum da sana ölmüyorsun yani. Ananı satayım. Lan bomba dibime düştü ya. Eskiden bomba işareti gösteriyordu dibimize düştüğü zaman. Onu niye göstermedi? Yakala. Neredesin lan? Kendi bombamdan hasar yedim herhalde. Lan var ya, ben böyle takımın. Ya abicim niye oynamayacaksan geliyorsun ya. Şuna bak abi. 3 ve 4 numaraya bak. Adamlar 7 kere ölmüş. 8 kere ölmüş. 1 kili 0 kili var şuna. Şuna bak yani. 1 numarayla ben oynamışım. 10'ar kill almışız. Daha ne yapalım arkadaşlar. Size de böyle maçlar denk geldiği zaman, böyle takım arkadaşları denk geldiği zaman çıldırıyorsunuzdur yani. Çıldırmamak elde değil ki. Arkadaşlar bu video da böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Maçın başında dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.